Alo anneciğim. İyiyim, her şey yolunda. O da arkadaşıma yardım ediyorum, eşyalarını yerleştiriyor. My mom says hi. Çok cana yakın biri ya, tanısan çok seversin. Zaten burada herkes öyle. O kadar güler yüzlüler ki ben çok çabuk kaynaştım. Ki beni biliyorsun yani, utangacım. Evet, hocalarımla da tanıştım. Çok iyiler. Anne bir sürü fotoğraf çektim ya, atacağım sana bak. Christmas'ta belki dönmem diyorum. Konuşuruz evet. <laughs> Tamam. Bu arada hafta sonu Walmart'a gideceğim. Dolarları harcayacağım biraz, babacığıma iletirsin. Tamam? Tamam ya. <laughs> Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay. Alo anne. İyiyim ya, ben gym'den geldim, yoga dersinden. Sorority'min etkinliği var. Sonra provam var. Akşam da kütüphanede ders çalışacağız arkadaşlarla. Böyle zırt pırt aramasan mı acaba ya? Hadi geç olmuştur orada, yat sen artık. Tamam. Duş alacağım, tamam. Hadi anne, hadi bay bay. Hadi kapa. İyi geceler. Kızlar, ben de sizi çok özledim. Ya bunu söylediğime inanamıyorum ama liseyi biraz özlüyorum biliyor musunuz? Geçen oda arkadaşım odaya birini getirmiş. İçeri bir girdim. Yani insan bir haber verir. İçki kültürleri o kadar rezalet ki bayılana kadar içiyorlar yani. Çakır keyif diye bir şey yok. Zaten yüzeysel yüzeysel konuşmalar dönüyor. Alo anne. Uyandırdın mı? Yok, iyiyim ben. Christmas'ta döneyim diyorum. Kızlar da dönüyor. Sizi de özledim. Tamam. Kuru fasulye de yaparsın değil mi anne? Mücver de yaparsın değil mi? Tamam. Hadi bay bay. Arkadaşlar selam. Bugün yurt dışına gidince başınız göğe eriyor mu onu konuşacağız. Son videomu koyduğumdan beri Kanada'ya ve Amerika'ya gitmek isteyen insanlardan mesajlar almaya başladım. Ve şeyi fark ettim. İnsanlar teknik detaylara takılıyorlar. Gideceğin okulun olanakları, rankingi, bulabilecekleri iş olanakları, daha sonra kalabilecekler mi, kalamayacaklar mı, vatandaşlık alabilecekler mi? Bunlar tabii ki de önemli şeyler. Ama ben bu videoda sosyal hayata ve psikolojik olarak başka bir ülkeye taşınma sürecinin özellikle öğrenci olarak nasıl ilerlediğini anlatmak istiyorum kendi gözlemlerimle. Bu süreç zorlu ve uzun sürüyor. Karşınızda hiç tahmin etmediğiniz zorluklar çıkabiliyor. Bir takım sıkıntılardan dolayı süreç daha da uzayabiliyor.
Bu yüzden yurt dışına gitmeden önce doğru beklentilerle bu işe kalkışmanızı öneririm. Bu sürede sizin motivasyonunuzu yüksek tutacak ve olduğunuz yere bağlı hissettirecek bir sosyal çevreniz ve zihinsel yapınız olması önemli. Bu videoyu çekmemin bir nedeni de ben kabul aldığımda üniversiteye gitmek için bu konuda Türkçe içerik yoktu. Şimdi daha çok var. Özellikle Kanada ile ilgilenenler için iki tane kanal tavsiye edebilirim. Bir tanesi Kanada'ya Göç, diğeri de Kanada Geyikleri. Bu kanallar bahsettiğim teknik konulara sıkça değiniyorlar ve uzun süredir bu konuyla alakalı içerik üretiyorlar. Kesinlikle bakmanızı tavsiye ederim. Şu andan itibaren anlatacaklarım Kuzey Amerika için geçerli. Avrupa'da daha farklı yürüyor olabilir süreç. Şimdi ben size kabul almışsınız ve seneye gidecekmişsinizcesine başta gösterdiğim 4 evreyi biraz detaylandırarak anlatacağım. Burada bilgisayarım var, birkaç not aldım. Çünkü listelerim olmadan asla. Arkadaşlar ilk gittiniz, tam bir balayı. Her şey çok güzel, insanlar çok tatlı, renkler daha bir canlı. O odanızın duvarından gördüğünüz red brick wall bile daha kırmızı. Yani pembe gözlükleriniz var diyebiliriz. Bu süre yaklaşık 1-2 ay arası sürüyor. Zaten ilk gittiğinizde okul sizi oraya alıştıracak ve biraz sosyal çevre edinmenizi sağlayacak bir sürü aktivite ve bilgilendirici toplantılar düzenliyor. Siz de zaten pembe gözlüklerinizle bunların hepsine dört nala koşuyorsunuz. Eğer ben hantalım, koşamam diyorsanız da koşun arkadaşlar. Sonuçta oralara odanızda Netflix izlemek için gitmediniz. İkinci aşamada artık okul başladı. Derslerinize gidiyorsunuz. Derslerinizden birkaç arkadaş edindiniz. Belki study gruplarınız var. Denemeye çalıştığınız bir sürü kulüp var. Katıldığınız bir sorority ya da fraternity var. Tanıştığınız bazı insanlarla arkadaş oldunuz. Düzenli olarak görüşüyorsunuz. Hala orada olduğunuz için çok mutlusunuz ve bunun artık yeni rutininiz olduğunu düşünüyorsunuz. Kendiniz gibi Türk olan ya da uluslararası öğrencileri buldunuz. Belki dediniz ki hayır ben Türklerden kaçtım da geldim, niye Türklerle takılıyorum? Gittiniz lokallerle tanıştınız. Bu da çok iyi. Yavaş yavaş bir rutininiz oluştu yani ve her şey böyle ilerliyor. Bu da böyle yaklaşık 5-6 hafta kadar sürüyor. Bu aşamada okulunuzun koridorlarında ve şehrinizin sokaklarında yürürken kendinizi oranın fatihi gibi hissetmeniz normal. Amfideki rahatsız koltuğu da tahtınızmış gibi sahiplenmeniz şuursuz bir özgüvenden geliyor. Gene kendi lafımı balla bölüyorum ama bu nokta aslında yurt dışına gitmenin size sağlayacağı en büyük fayda. O dünyanın öbür ucunda kendi ayaklarımın üstünde duruyorum ve hayatımın bütün kontrolü benim elimde hissi başka bir yerde yaşanabilir mi bilmiyorum. Bu arada şey söylemek istiyorum. Yani eğer siz üniversite okumak için aile evinden kalkıp başka bir şehre gittiyseniz ya da çalışmak için gene aslında buna benzer duygular hissedeceksiniz. Ama yurt dışında yaşamanın şöyle bir farklı yanı var. Bir sıkıntınız olduğunda eve gidemiyorsunuz pat diye. Eve gideceğinizi aylar öncesinden planlamanız gerekiyor. Hatta bazen telefonla ailenizi bile arayamıyorsunuz çünkü uyuyor oluyorlar. Ve bu kadar tek başına ve uzakta olmanın verdiği farklı bir adrenalin seviyesi ve bağımsızlık hissi var.
Evet, ikinci aşamadan sonra üçüncü aşamaya geçtiniz ve ne yazık ki pembe gözlükleriniz biraz buğulanmaya başladı. Son bir iki ayınızı değerlendirmeye alıyorsunuz ve bir takım gözlemler yaptığınızı fark ediyorsunuz ve bazıları sizi rahatsız edecek arkadaşlar. Mesela insanların ne kadar bireysel olduklarını, bazen yapmacık olduklarını, yakın arkadaşım dediğiniz insanların hala sizinle yüzeysel konuları konuştuğunu fark edeceksiniz ve bu sizi biraz kıracak. Aynı zamanda o kültürün bir takım ögeleri de size batmaya başlayacak. Mesela parti kültürlerini beğenmeyeceksiniz. İnsanların blackout edene kadar içtiğini, bizdeki gibi bir fasıl kültürleri olmadığını fark edeceksiniz. Ve size iğrenç gelebilecek bir sürü sahneye tanık olacaksınız.
Mesela hiç beklemediğiniz yerlerde kusmuk, dışkı ve kullanılmış prezervatif bulma olasılığınız var. İşin garip tarafı da buna alışacak olmanız.
Mesela yemekleri beğenmemeye başlayacaksınız. Özellikle de yurdunuzda mutfak kullanma şansınız yoksa ve sadece okul yemekhanesinden tüketebiliyorsanız. Çünkü her şey kızartılmış, yağlı ve şeker ilaveli olacak ve ev yemeklerini özlemeye başlayacaksınız. Bu kısım çok önemli çünkü burada yapabileceğiniz iki tane şey var. Bir tanesi demin anlattığım birinci ve ikinci aşamalarda edindiğiniz Türk veya uluslararası öğrenci arkadaşlarınızla bu düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz ve göreceksiniz ki onların da birçoğu benzer şeylerden yakınıyorlar. Bu noktada ben zaten Türkiye'den kaçıyorum, niye Türklerle arkadaş olayım diyen arkadaşların kendilerini bir yoklamalarını tavsiye ederim. Çünkü o yedikleri Kraft Dinner'lar midelerine oturduğunda bu arkadaşlar ah bir menemen yapsaydık, bir çay demleseydik de yeseydik diyeceklerdir. İkinci seçeneğin ise içinize atacaksınız arkadaşlar.
Şu an bu kanalda ilk ve son defa bir şeyi içinize atın dediğimi duydunuz. O yüzden çok ciddiyim.
Sakın orada Kanadalı veya Amerikalı beyaz arkadaşlarınıza gidip sizin şuyunuz şöyle kötü, buyunuz böyle kötü diye yakınmayın. Yoksa size sen neden buradasın, parana yazık değil mi, zamanına yazık değil mi derler ve öyle mal gibi kalırsınız arkadaşlar. Yaşadığım için biliyorum.
Yani haksız da değiller. Siz de kendinize aynı şeyin yapılmasını istemezsiniz. Yabancı birinin gelip kültürünüze ya da ülkenize bir takım laflar söylemesini istemezsiniz ki bir takım sıkıntılar olduğunun sizin de farkında olmanıza rağmen. Bu nasıl bir cümleydi ben pek anlamış değilim ama bence siz anlamışsınızdır.
Gözlerim yoruldu, gözlüğümü çıkarıyorum. Evet, dördüncü aşamaya hoş geldiniz. Eve gitmek için gün sayıyorsunuz. Finalleriniz var.
Burada gözlük metaforuna gönderme yapmayı unutmuşum. Hayat pembe gözlüklerinizin üstüne basıp geçti. Şu an bu noktadayız.
Ya da jüriniz var, artık ne okuduğunuza bağlı. Sosyal hayatınıza gelince o sene başında sizin yüzünüze gülen ponçik insanlar artık yüzünüze bile bakmıyor. Ama bu sizi üzmesin çünkü bahsettiğimiz gibi hem kültür böyle hem de sizin gibi onların da yapacak bir sürü işi var. Ama bu noktada çok yalnız hissedebilirsiniz.
Bu yalnızlığın niceliğinden çok niteliğinden bahsetmek istiyorum ama bu konu çok uzayacağı için yaşamayan bilmez deyip geçeceğim arkadaşlar.
Bu süreci evde yiyeceğiniz dolmaları düşünerek, çocukluk odanızda yatarak geçireceğiniz dakikaları hayal ederek Geçirdiniz, finallerinizi başarıyla atlattınız, totonuzdan teller damlayarak bavulunuzu hazırladınız ve tatil için Türkiye'ye döndünüz. Evinizden içeri girdiniz ve siz onca şey yaşamışken burada hiçbir şeyin değişmediğini fark ettiniz. Aradan birkaç gün geçtikten sonra anlıyorsunuz ki aslında bir sürü şey değişmiş. Mesela en basitinden gardırobunuzda annenizin yazlık kıyafetleri, kitaplığınızda babanızın tarih ansiklopedileri var. Özellikle çok sık konuşmadığınız arkadaşlarınız ve akrabalarınız size oralar nasıldı diye soracaklar ve içinizden ben sana şimdi ne anlatayım diye düşüneceksiniz. Güzeldi, her şey iyi gidiyor diye geçiştireceksiniz. Ve ne yazık ki etraflarında kendinizi filtrelemeden davranabildiğiniz, minimum kelimeyle maksimum düşünce aktarabildiğiniz social circle'ınızın çapının sıfıra doğru yaklaştığını göreceksiniz.
Evet, aynı zamanda şekil A'da görüldüğü gibi Türkçenizin ne kadar bozulacağını da fark edeceksiniz. Eğer çoktan bozulmamışsa.
Tebrikler, siz artık dünya vatandaşısınız. Herkesin konuşabileceği bir dil biliyorsunuz. Bir sürü farklı kültürden insan tanıdınız ve onlarla anlaşabiliyorsunuz. Ve fark ediyorsunuz ki hem herkesle anlaşabiliyorsunuz hem de herkesle anlaşamıyorsunuz. Eğer tatiliniz uzunsa o 3-4 haftanın sonunda zaten eski rutininizi özlüyorsunuz ve geri dönmek isteği geliyor içinizden. Eğer tatiliniz kısaysa ve geri gitmek içinizden hiç gelmiyorsa size her şeyin ikinci dönem daha iyiye gidebileceğine yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Artık okulunuzun ve yaşadığınız şehrin iyi ve kötü yanları hakkında bir fikriniz var. Bu yüzden benzer zorluklarla karşılaşacak olsanız bile bu zorlukları aşmak giderek kolaylaşacak. Şunu söyleyebilirim ki bu bahsettiğim aşamaları tek bir kez yaşamayabilirsiniz. Okuldan sonra bir işe girdiyseniz ya da bir staja girdiyseniz benzer şeyleri tekrar yaşayabilirsiniz. Ama artık sizi neyin beklediğini bildiğiniz için işiniz bir nebze daha kolay. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Sorularınız varsa lütfen yorumlara yazın. Bu arada haftada 2 kere video yüklemeyi düşünüyorum. Eğer vay başıma geleceklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.